Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle üç adet dikdörtgenden iki tane seçip birleştirme sorularını inceleyeceğiz. Bu soru tipimizde bize üç tane dikdörtgen veriliyor. Bu dikdörtgenleri uygun şekilde yerleştirmemizi istiyor ve genelde alanı en fazla olanı istiyor. Hadi gelin bu soruya bakalım. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların birer yüzünün alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip dört santimlik kısımları üst üste yapıştırılacak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen karton oluşturulacaktır. Bu şekilde oluşturulan kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlar ne yapmış bize? üç tane karton vermiş ve bunları uygun şekilde yerleştiriyorum ve en büyük alanını istiyorum. Tamam. Mantıken e, şunu yapmam lazım. En büyük ikisini seçmem lazım ama bazen e, bunu birazcık değiştirip diğer ikisini seçtirebiliyorlar. Ama bizim ilk her zaman ilk tercihimiz en büyük iki tanesi olması lazım. Şimdi şu sayılara baktığımızda yetmiş yedi, altmış üç, otuz altı. En basitinden yetmiş yediyi bir incelediğimizde bir çarpı yetmiş yedi ve yedi çarpı on bir sayıları var. Şimdi baktığımda burada bir çarpı yetmiş yedi çok mantıklı değil. Tabii ki olabilir ama bize ha bir de bize ne demiş? Bak birden büyük demiş. Tamam, burada iş bitti. O zaman ne oldu? Ben şunları iptal ettim. Benim için şu yedi ve on bir lazım. Tamam, o zaman çok güzel. Buraya yedi dedim. Buraya da on bir dedim. Şimdi bizim elimizde zaten bir tane yedi ve on bir var ya. O zaman altmış üçün içinde yedi ve on bir var mı? Onlara bir bakmam lazım. Hemen altmış üçün de çarpanlarını inceliyorum. bir çarpı altmış üç, üç çarpı yirmi bir, dört yoktur, beş yoktur, altı yok, yedi çarpı dokuz. Kaçırdığımız var mı arada diye bakıyorum. Yok gibi. Tamam. Şimdi baktığımda yedi var mı? Var. Tamam, çok güzel. O zaman burada da bunu seçeceğim. Hemen buraya da yedi ve dokuzu seçtim. Hemen otuz altının da bir çarpanlarına bakayım. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı da altı. Tamam, çok güzel. Burada da seçersem bak on bir yedi, yedi dokuz. Burada da dokuzlu bir şey var. yedili bir şey yok. dokuzlu bir şey seçerim. O zaman dokuza dört. Tamam. Şimdi ne demiştik? Bize iki tane seçmemizi istemişti. Bizden iki farklı. İkisinin birleştiriyorum ve dört olmasını istiyorum. Tamam. Şimdi büyük bir alan istediğime göre ben en büyük olan şu ikisini seçeyim. Yani şöyle bunu yan yatırdım. Şöyle bir şey oldu. Ve bu burası yedi ve burası on bir oldu. Bu zaten yan yatık. Bak şurası yedi ya. Şurası daha renkli bir şekilde göstereyim. Şurası yedi ya. Burası da yedi. Tamam. O zaman ben bunu yan yana getireyim. Şöyle getireyim. Normalde şöyle birleştirecektim ben bunları.
Ama ne diyor bana? Bu şekilde birleştirme diyor. Birleştirme diyor. Bunları şu şekilde bunu böyle çizdikten sonra şunu da birazcık içeriden şöyle çizemedim, bir geri alayım. Şöyle birleştir diyor. Tamam mı? Tamam. Şimdi bak burası da dört olsun diyor. Bundan sonra ne yapacağım? Bak şu gördüğün şekildeki gibi. Ne oldu? Bak şu on birdi. dördünü buraya verirsem on birden dört çıktı. Geriye ne kaldı? yedi. Yani şöyle parçaladım bak ben şu kısmın, şu kısmın yedisini burada, dördünü burada parçaladım. Tamam. Şu kaç santimdi? Bu da dokuz santimdi. Bu dokuzun da dördünü buraya verirsem şuraya ne kalır geriye? Buraya da beş kalır. E benim totaldeki uzunluğum ne oldu o zaman? yedi artı dört artı beş yani on bir, on altı oldu. Tamam. Yani hepsinin uzunluğu şurası on altı. Şurası da ne oldu? Yan tarafı da yedi idi. Tamam, çok güzel. Bizden ne istiyordu? Bu şekildeki oluşturan kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaçtır? on altı ile de yediyi çarparsam kırk iki, yüz on iki. Şıklarda var mı? Evet var. Doğru cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi gençler aynı sorunun rakamları değişik bir soru daha var. Bu soruyu da size bırakıyorum. Cevabı açıklamalarda, kolay gelsin.